Şunu herkes anlamalı ki dünya medyası sahipli bir mecradır. Sahipleri istihbarat teşkilatlarıdır. Batı'ya ekonomik ve siyasi olarak bağlı Türkiye gibi ülkelerin medyaları da Batı medyasına, ajanslarına, hatta sanat ve kültür ya da eğlence sanayine bağımlıdır. Dünya haberlerini ise üç büyük haber ajansından alıp tekrarlarız. Biz gazeteciler Associated Press, Agence France Presse ve Reuters gibi ajanslardan haber alırız. Ayrıca birkaç defa tekrarlamıştım, yine tekrarlayayım. 14 medya grubu tüm haberleri oluşturur. Dünyadaki tüm haberleri. Fox, Sony, Walt Disney, Time Warner bunlardan bazılarıdır. Bunların hepsi NATO'nun propaganda bölümleriyle koordineli çalışırlar ve altını kalın kalın çizelim. Dünya basını çok uluslu şirketlerin elindedir. Dolayısıyla küresel çetelere karşı olanların, sisteme karşı olanların haberleri bu medyalarda yer alamaz.